Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de bugün size bug göstereceğim bir tane abi. Hadi bakalım. Şimdi abi şöyle çok güzel bir bug abi. Bir yerin böyle üstüne geçiyorsun. Çok güzel bug. Şöyle abi göstereyim hatta sana size. Şöyle kendimize özel bir tane oda kuracağız. Şöyle abi 29 saniye falan. Şimdi. Aynen right. Right. Şu an şey mi? Heh, imha. Şimdi şöyle bug yapacağız. Çok güzel bug. Sadece right'te olmuyor yani, daha çok yerlerde de olur. Belki bilmiyorum. Araba bug'u da var. Onu tam bilmiyorum yani. Unuttum onu da. Fark etmez zaten. Tamamdır. Tam bıçak falan fark etmiyor. Şimdi abi şöyle gidiyoruz. Tabii koleksiyondan daha kolay. Şimdi abi şuradan gittik ya. İşte şuradan gideceğiz. Sonra şuradan ilerle ilerle ilerle. Sonunda abi şuradan gideceğiz. Benim canım 5000 şu an çünkü abi ben yaptım. Şöyle abi gidiyoruz, evet. Şuradaki kapıya gidiyoruz. Şöyle şurada bir tane direk olması lazım yani. Şuradaki direk. Aynen. İşte oraya bakıyoruz. Ama şöyle bir taktik de var ha. Şurada var, ikisi de oluyor. Hani şöyle ilk 3 kere sıktık değil mi? Bağlantıyı kestik. Bağlantıyı kestik. Allah. Tamamdır. Olması lazım şu an. Allah olmadı durmuyor. Dur, evet. Diğer taktiğe geçiyoruz. Diğer taktik şöyle abi. Diğer taktik daha kolay abi. Direkt ben bağlantı kesiyorsun. Nasıl kestik, evet. Şöyle gidiyorsun. Olmadı yine. Dur abi ben bu neydi yani?
Aha, oldu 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 oldu. Şimdi diğer taktik. Şuraya abi 3 kere vuruyoruz. Sonra abi bağlantıyı basıyoruz. Şöyle abi hadi yetiş yetiş yetiş. Ve abi çabucak yaptık. Evet, çabucak. Bak şimdi abi siz de şuradaki yukarıya gidecek. Ama abi benim şu an düşüyor nedense. Nedense abi benimkisi düşüyor abi. Veya da abi araba bugunu göstereyim size. Araba bugunu tam bilmiyorum da yani yapmaya çalışalım. Şöyle arabalar şuradan gideceğiz abi. Şuradan ineceğiz. Buradan mıydı bilmiyorum tam. Herhalde yani buradan mı? Evet. Buradan gidiyoruz. Şöyle. Aynen böyle. Ya şuradan gidip şuradan şöyle. Ha, hayır ya. Ha, şuradan. Şuradan da gidebilirsiniz belki. <clears throat> Kafam karıştı benim. Evet, şöyle bir yere gelmeniz lazım yani. The bridge. Bridge. Evet, araba bu. Şimdi üstüne çıkar mısın arabanın? Evet abi. Nasıl yapıldığını tam bilmiyorum ama abi yapmaya deneyeceğiz. Şöyle abi. Şöyle yaptık yine. Birkaç sefer falan vuruyoruz şöyle abi. Şöyle eğildik. Yeniden yapacağım. <clears throat> Yeniden yapacağım. Benim de olmadı. Şöyle 3 sefer vurduk. Ben böyle yapacağım. Şöyle bağlantıyı kestik. Bağlantı kesildiğinde direkt ben şey yapacağım. Kesildi. Oldu mu? Durun ya, olması lazım galiba. Oh be, olmadı. Olmadı nedense. O zaman abi size başka bir bug göstereceğim. Şöyle duvara gitmeye bak yani.
Durun ya, nasıl yapıyorlardı onu? Şurada deneyelim şöyle. Şurada deneyeceğiz çünkü. Ana şöyle de yapabilirsiniz aslında. Zaten aynı bak abi. Lan. Bu daha da kolay yani. Evet, bağlantım kesildi. Hadi. Hadi be. Aa, evet evet. Oğlum ya. Var ya, ne güzel yapmıştım yemin ederim bak. Oldu. Lan. Lan. Alici. Oğlum ya yapma ya, yapma ya. Atacağım oğlum seni. Oyuncuya at. Ya birisi gelmesin istemiyorum. Çünkü abi hiçbir şey istemiyorum yani. Şöyle yeniden göstereyim o bug abi. Şöyle gidiyoruz. İki saattir anlatmıyorum. Özür dilerim yani o yüzden. Yani bu olmasa. Evet. Koş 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 koş. Tam zamanında böyle bağlantıyı bağlamanız lazım. Evet. Ah! Oğlum neden böyle oluyor bu? Yeter lan artık, sıkacağım. Eyvallah yani. Araba bug'ı şöyleydi herhalde. Şöyle. Sonra da şöyle. Şimdi internetimizi kesiyoruz. İki sefer daha vuruyoruz şöyle. Evet, vurduk. Herhalde böyleydi yani o bak. Olmazsa da yani başka birisini izlersiniz artık, bilmiyorum. Neyse, olmadı tam. Yani şu duvardan geçme bug'ı da nasıl olduğunu bilmiyorum tam. Şöyleydi herhalde. Şöyle yapıyorsunuz. Kaç sefer vuruyorsunuz. Birkaç sefer. Kaç sefer vuruyorsunuz işte. Onu da şöyle yapıyorsunuz herhalde burada.
Dakika bilmiyorum. Yani tam. Yani evet. Oldu. Neyse, bugünkü videomuz da bu kadar da. Görüşürüz.